Evet sevgili arkadaşlar, ikinci kısımla karşınızdayım. Sözcük yapısında ikinci videodayız. Sevgili arkadaşlar, sözcük yapısıyla ilgili karşınıza çıkacak soru tiplerini yazıyorum. Bir. Hani biz bundan önceki videonun sonunda kök kavramından bahsedip isim kökü, fiil kökü, sesteş kök, kökteş bunlardan bahsettik ya. Peki bunun sorusu nasıl gelir? Aşağıdaki ya da yukarıdaki parçada altı çizili sözcüklerden hangisi? Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından farklıdır? Kökünün türü, kökünün türü. Sana bir sözcük kökünün türü soruluyor. Türü bakımından farklıdır. Ne yapacaksın? İsim kökü mü, fiil kökü mü? Buna bakacaksın. Tamam mı? Sana altı çizili sözcüğün kökünün türü sorulduğunda isim kökü mü yoksa fiil kökü mü? Buna bakacaksın. Tabii şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili arkadaşlar, bir kelime biliyorsunuz sesteşe de gördük. İsim kökü de olabiliyor, fiil kökü de olabiliyor. O sebeple sadece altı çizili kelimeye bakmayın. Cümlenin tamamına bakın. Tamam mı? Bu çok önemlidir. Cümleye göre bazen isim aynı kelime başka bir yerde fiil olarak karşımıza çıkar. Evet, altı çizili sözcüğün kökü, isim kökü mü, fiil kökü mü? Bu önemli. Mesela yaşadı kelimesi. Arkadaşlar, yaşadı kelimesinin kökü yaştır, yaş. Hocam ya, ne alaka? Yaş nasıl ne alaka? Yaş ıslak. Ya tamam, ıslak anlamı var yaşın ama aynı zamanda bir de sene anlamı da yok mu? Kaç yaşındasın diyoruz ya. Şimdi ben 40 yaşındayım. O zaman 40 yıl yaşamış oluyorum. Yaşım kadar yaşamış oluyorum. Kelimenin kökü o zaman nedir? Yaş. Kaç yaşındaysan o kadar yıl yaşamış oluyorsun. Yaş isim köküdür. Yaştan yaşamak olmuştur. İsimden fiil olmuştur. Peki isimden fiil yaptım değil mi? Bu kelimeye türünü değiştiren bir ek de getirdim mi? Buradaki isim fiil oldu mu? Yaşamak deyince türü değişti mi? Türü değişti. Sözcüğü türünü değiştiren ek diyorsa isimden fiil, fiilden isim, bunlara bakacağız. Başladık.
Başladı. Bir şeye başlarken olayın neresinde olursunuz? Başında olursunuz değil mi? O zaman kelimenin kökü nedir? Baş. Başmak diye bir şey yok. Baş nedir? İsim köküdür. Baştan başlamak, isimden fiildir. Ne diyeyim? Bir tane değişik bir kelime söyleyelim. Dur. Toplum. Ha. Toplum. Çok sık sorulanlardan söyleyeyim. Kelimenin kökü toptur. Top. Top bütün anlamında kullanılan bir kelimedir. Hani mesela kumaşçıya gidersiniz, bir top kumaş deyince bütündür. Ya da topyekün, hep beraber, birlikte, tamamıyla hep beraber, topyekün. Top kelimesi sadece o oynadığın oyuncak olan toptan bahsetmiyoruz. Bütün anlamı da vardır. O zaman top, topmak diye bir şey yok. Top nedir arkadaşım? İsim köküdür. Aralık. Aralık. Bir de aradı. Bir aralık var, bir de beni aradı var. Şimdi burası lık ekini almış. Lık eki ne yapar arkadaşlar? İsimden isim yapar. Kitaptan kitaplık, gözden gözlük. O zaman ne diyeceksin? Ara isim kökü diyeceksin. Aradan aralık. Aradı, beni aradı. Buradaki dı kip ekidir. Görülen geçmiş zaman. Zaman eklerine biz ne diyoruz arkadaşlar? Kip eki diyoruz. Haber kipi. Peki kip ekleri daima nereye gelir? Kip ekleri daima fiile gelir. O zaman aramak fiildir diyeceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, burada umarım sıkıntı yoktur. Altı çizili sözcüğün kökünün türü derse isim kökü mü fiil kökü mü buna bakacaksınız. Bir bilgi daha vereceğim şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde, şöyle silmeyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş kelime kullanılmıştır? İyi dinle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş kelime kullanılmıştır? Arkadaşlar yansıma neydi? Duyduğun sesi yazabiliyorsan buna yansıma diyeceğiz.
Neden böyle üzerine basa basa duyduğun ses diyorum? İşte kitaplarda ya da bazı öğrencilere soruyorum, yansıma nedir diyorum. Diyor ki doğada çıkan ses. Ya illa doğa olması gerekmiyor ki. Yani baban sabaha kadar horladı dediğinde baban horluyor, o sesi baban çıkartıyor. O sebeple illa doğada çıkması gerekmiyor arkadaşlar. Duyduğunuz sesi yazabiliyorsanız buna nasıl sözcük diyeceksiniz? Yansıma sözcük diyeceksiniz. Şimdi bana hatta ben şöyle diyorum. Yansıma değil de keşke adı yankıma olsaydı. Hani sesle alakalı ya. Yankılayıcı sözcük, yankıma gibi bir şey olsaydı. Yansımadan türemiş. Ha, şu laf çok önemli. Bana aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük kullanılmıştır demiyor. Bana diyor ki hem yansıma olacak diyor, hem de yansımadan türemiş olacak diyor. Yani yansıma belirten sözcük ne yapacak? Yapım eki alacak arkadaşlar. Türemiş diyor çünkü. Ayağıyla yere güm diye vurdu. Arkadaşlar güm. Güm. Yansıma mı? Evet yansıma. Peki yansımadan türemiş bir kelime mi? Hayır. Çünkü türemiş değil. Yapım eki almadı. Bardak pat diye yere düştü. Pat. Pat. Güm. Pat. Bunlar yansıma ama bana yansıma demiyor. Yansımadan türemiş diyor. Peki neleri örnek olarak verebilirim sizlere? Tükürük kelimesini söyleyeyim mi? Tükürük. Geçenlerde bir öğrencim aradı bana. Ceren. Hocam dedi, tükürük kelimesinin kökü neydi? Arkadaşıyla iddiaya girmişler. Demiş ki ben Nazlı Hoca'nın öğrencisiyim. Yani hocamız bize bunu söylemişti. Evet söylerim arkadaşlar tükürük kelimesini. Kelimenin kökü tü'dür. Ne alaka hocam? Ya nasıl ne alaka? O ses çıkıyor işte. O ses çıktığı için bu kelimeyi kullanmışız, bu kelimeyi vermişiz. Tü. Hadi bir bilgi daha. Yansıma sözcükler her zaman isim köküdür. Her zaman. Hiçbir istisnası yok. Yansımalar isim köküdür. Tü isim köküdür. Tü'den tükürmek isimden fiil oldu. Devam ediyoruz. Tükürmekten de tükürük. Tükürükmek diye bir şey yok. Fiilden isim oldu. Arkadaşlar tükürük kelimesinde iki tane yapım eki vardır. İki yapım eki. Hadi bununla alakalı da çok sık sorulan bir şeyi söyleyeyim. Bir kök, bir tane kök. İster isim kökü olsun, ister fiil kökü olsun. Bu kök bir tane yapım eki aldığında, bir tane yapım eki aldığında bu artık kök değil, bu artık ne oluyor? Gövde oluyor.
Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi gövde durumundadır dediğinde yapım eki alması gerekiyor. Bir bilgi daha. Gövdenin üstüne, bunun üstüne bir yapım eki daha gelirse, bak iki tane yapım eki oldu. Yapım ekinin üzerine bir yapım eki daha gelecek. Burada olduğu gibi. Peki bunun adına ne diyecekler? Bunun adına da gövdeden türemiş diyecek, tamam mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövdeden türemiş sözcük vardır dediğinde içinde en az iki tane ne olacak arkadaşlar? Yapım eki olacak. Tükürük. Tü isim kökü, tü'den tükürmek. Burası gövde. Üzerine bir yapım eki daha geldi. Gövdeden türedi. Peki bu kelimede sözcüğün türünü değiştiren ek var mı? Var. İsimden fiil olmuş. Fiilden isim olmuş. Sözcüğün türünü değiştiren iki tane de ek var. Sözcüğün türünü değiştiren ek yapım eki ama bütün yapım ekleri değil. İsimden isim yapan eki türü değiştirdi diyemezsiniz ya da fiilden fiil yapan ek türünü değiştirmiyor. Fiilmiş yine fiil. İsimmiş yine isimmiş. Anladınız mı? Türünü değiştiren diyorsa isimden fiil, fiilden isim, buna bakacaksınız. Tükürük kelimesi. Mesela yemlik kelimesi. Arkadaşlar gerçi konumuz yansıma ama hemen söyleyeyim bunu da. Yemlik. Tek heceli olup da türemiş olan bir kelime var mıdır hocam? Hem tek heceli olacak hem de türemiş olacak. Var. Hangi kelime? Yem kelimesi. Arkadaşlar yem kelimesi türemiş bir kelimedir. Tek heceli bir kelimedir. Kelimenin kökü yemektir. Yemek fiil köküdür. Yemekten yem oldu. Fiilden isim oldu. Yemmek diye bir şey yok. Yemden de yemlik oldu. İsimden isim yapan ek geldi. Kaç tane yapım eki var? İki. Gövdeden türemiş bir kelime mi? Evet. Peki sözcüğün türünü değiştiren bir ek var mı? Var. Kaç tane var? Bir tane. Fiilden isim olmuş. Bu sözcüğün türünü değiştirmedi. O isimden isim yapmış. Çok güzel, can alıcı bilgiler veriyorum. Bunların hepsini sınavda kullanmanızı isteyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayacaksınız. Şimdi yansımadan türemiş olanlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş bir ad kullanılmıştır? İyi dinle. İyi dinle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş İsim kullanılmıştır. Üç tane bilgini ölçeceğim. Hem yansıma, hem türemiş, hem isim olacak. İyi dinle. Arkadaşlar, yansımadan türemiş bir isim. Tükürük kelimesine örnek verebilir misiniz? Tabii ki. Yansımadan türemiş bir isim midir? Evet. Peki, peki. Peki, iyi dinle şimdi. Babam horluyor. Horluyor. Horlamak. Kökü bunun yansıma mı? Evet. Kelimenin kökü hor, hor, isim kökü. Hadi bakalım. Ses bilgisiyle alakalı öğrettiğim şeyi iyi düşün. Yor ekini kapat. Yor ekini kapatacaksın. Gördüğün kısma makmek getireceksin. Burası nedir? Horlamaktır, değil mi? Hordan horlamak. İsimden fiil oldu mu? Peki buradaki A, U olunca biz bunun adına ne diyorduk? Daralma. Burada ne var? Daralma var. Hordan horlamak isimden fiil oldu mu? Evet. Peki yor, yor şimdiki zaman kip eki, kip ekleri fiile gelir ve çekim ekidir arkadaşlar. Şu an senin kelimen yansımadan türedi mi? Evet. Peki bu bir fiil mi, isim mi? Arkadaşlar bu bir fiil. Horlamak fiildir. Bana soruda yansımadan türemiş isim diyor. Bunu alamam. Bunu alamıyorum çünkü bu isim değil, bu fiildir. Bomba. Bunu alabilir miyim? Alabilirim. Bom. İsim köküdür. Bomdan ne oldu? Bomba oldu. İsimden isim. İsimden isim yapa ne kaldı? Türemiş mi? Evet. Kökü yansıma mı? Evet. İsim mi? Evet. Peki türünü değiştiren bir ek var mı? Yok. Çünkü türü değişmemiş. İsimmiş, yine isim olmuş. Hemen kameramı kontrol ediyorum. Gayet güzel gidiyoruz. Mesela ciğerlerimdeki hırıltı. Ciğerlerimdeki hırıltı. Hır hır isim kökü. Hırıl hırıl isimden isim. Hırıldan hırıltı tekrar isimden isim. Yansımadan türemiş isim mi? Evet. Uyurken hırıldıyor. Hırıldıyor. Yoru kapat. Burası nedir? Hırıldamak değil mi? A ne olmuş? I olmuş. Hangi ses olayı var burada? Daralma. Peki kelimenin kökü ne? Hır. Hır isim kökü. Sonra hırıl hırıl olmuş. İsimden isim olmuş. Sonra hırıldamak olmuş. İsimden fiil olmuş.
İki tane yapım eki var. Aynı zamanda gövdeden türemiş mi? Evet. Peki bu kelime yansımadan türemiş isim mi fiil mi? Arkadaşlar hırıldamak fiil dedim ya. En son gelen yapım eki isimden fiil yapmış. Yani burası bir fiildir. O sebeple bu yansımadan türemiş fiildir. Yansımadan türemiş fiildir. Hıçkırmak, hıçtan hıçkırmak. Unutma. Hıç isim köküdür. Hıçtan hıçkırmak. İsimden fiil oldu. Fış. Fış isim köküdür. Fıştan fışkırmak. İsimden fiil oldu. Sonra ne söyleyecektim ya? Hıçkırmak, haykırmak. Hey! Aslında hay. Hay. İsim kökü. Haydan haykırmak. İsimden fiil oldu. Hıçkırmak, haykırmak, fışkırmak bunlar nedir? Yansımadan türemiş kelimelerdir. Tamam mı? Yansımadan türemiş fiil. Hıçkırık kelimesi peki? Arkadaşlar hıçkırık kelimesi hıç isim kökü. Hıçtan hıçkırmak isimden fiil. Hıçkırmaktan hıçkırık fiilden isim. İki tane yapım eki almış. Gövdeden türemiş mi? Evet. Yansımadan türemiş mi? Evet. Yansımadan türemiş isim mi fiil mi? Yansımadan türemiş bir isim. Hıçkırık kelimesi isimdir. En son gelen yapım eki fiilden isim yaptığına göre bu kelime bir isimdir. Evet sevgili arkadaşlar. Umarım sıkıntı yoktur. Umarım anlamışsınızdır. Çok kıymetli, gerçekten çok kıymetli bilgiler verdim. Tamam mı? Islık kelimesi mesela, ıslık. Istan ıslıktır. Öyle bir ses çıkar. O da yine yansımadan türemiş bir isimdir. Istan ıslık. Is isim köküdür. Istan ıslık olmuştur. Enteresan böyle düşünüyorum. Mesela üflemek. Üflemek bir fiildir. Yansımadan türemiş bir fiildir. Kelimenin kökü üf. O ses çıkıyor ya. Üf isim kökü üften üflemek olmuştur. Bu da tamam. Silelim. Silelim. Biraz şimdi sizlere çekim eki anlatacağım. Tamam mı? Çekim eklerini anlatacağım. Orada hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Hazır böyle fiilden isim, isimden fiil diye giderken arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Kelime tahlili yapalım. Yani kelime biraz türemiş kelimelerle alakalı çalışalım beraber. Sıkıcı da olmasın.
Şimdi yapım ekleri dörde ayrılır. İsimden fiil yapanlar, fiilden isim yapanlar, isimden isim yapanlar, fiilden fiil yapanlar. Şimdi ben başlık yazıp da hadi arkadaşlar şimdi başlığımız isimden fiil. Tık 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 tık. Hadi şimdi başlık fiilden isim. Yapmayalım öyle. Öyle yapmayalım. Kelime görelim arkadaşlar. Asıl olan kelime görmektir, tamam mı? Kelime görelim. Zaten biz ses bilgisinden de aşinayız bu duruma. Yabancısı değiliz yani. Evet. Hadi başlayalım. Çevre. Çevre. Çevre kelimesi neydi? Etrafımızı çeviren yere çevre denir. Çevre kelimesinin kökü çevirmek. Çevirmek fiil köküdür. Çevirmekten çevre, fiilden isim olmuş. Türünü değiştiren bir ek almış mı? Almış. Sana bu kelimenin yapısını sorarsam ne diyeceksin? Türemiş diyeceksin. Fiil kökünden sonra bir tane yapım eki gelmiş. O zaman bunun adına ne diyeceksin? Gövde diyeceksin. Bak, bunların hepsi önemli. Peki bu kelime yapım eki aldı. Yapım eki alınca şuradaki ünlü düştü. Burada ne var? Burada türetilirken ünlü düşmesi var. İlerliyor. Yor ekini kapat. Gördüğün kısma makmek getir. Ne burası? İlerlemek değil mi arkadaşlar? İlerlemek. İlerlemek. E'si i olmuş. Hangi ses olayı var burada? Daralma. Çok popüler bir yapım ekimiz var. L, La eki. Ben bunu size ses bilgisini anlatmıştım. İsimden fiil yapar. L gelmiş mi? Gelmiş. L nereye gelir? İsme gelir. İsimden ne yapar? Fiil yapar. Kelimenin kökü nedir? İleri. İleri isim köküdür. İleriden ilerlemek oldu. İsimden fiil oldu. Peki yapım eki aldığında aynı zamanda arkadaşlar ünlü düşmesi de görüldü mü? Görüldü. Bir tane yapım eki aldı. Çünkü buradaki yor zaman ekidir, kip ekidir. Kip ekleri daima fiile gelir ve çekime gelir. Tamam? Bu da tamam. Peki başka ne söyleyeyim? Ayrı. Ayrı. Ses bilgisini görmüştünüz ayrı kelimesini. Ayrı kelimesi ne yapıyorsunuz? Ayırıyorsunuz. Kelimenin kökü ayırmak. Ayırmak fiil kökü, ayırmaktan ayrı, fiilden isim oldu. Yapım eki alırken şurada bir ünlü düşmesi görüldü. Türetilirken ünlü düşmesi vardır. Kökünün türü sorulursa fiil. Kökünün türü sorulursa isim. Kökünün türü sorulursa fiil. Aşağıdaki altı çizili Kelimelerden hangisinin kökü sözcük türü bakımından farklıdır? İsim kökü mü, fiil kökü mü? Hangisi gövde? Üçü de gövde. Peki burada gövdeden türemiş kelime var mı? Yok. Hangi ses olayları var? Düşme var. Düşme var, daralma var. Değil mi? Burada yine düşme var. Bunların hepsi birer soru tipidir. Çok çok önemli. Tütün kelimesi, tütün. Sevgili arkadaşlar tütün, tütmekten, tütmek fiil köküdür. Tütmek fiil köküdür. Tütmekten ne oldu? Tütün oldu. Fiilden isim oldu. Sonra sevgi, sevmek fiil köküdür. Sevmekten sevgidir. Saymak fiil köküdür. Saymaktan saygıdır. İyi dinle. Bitiyor. Sevda. Sevda, sevda köktür, kök. Türkçe'de da diye fiilden isim yapan bir ek yok. Sevda, kara sevda, sevda köktür. Bu kelime isim köküdür. Basit sayacaksınız arkadaşlar. Bu kelime türemiş değildir. Bu kelime basittir. Sakın unutmayın. Sevda kelimesi önemli bir kelimedir. Bunu da Instagram'da da paylaşmıştım. Hatta şarkılı paylaşmıştım. Şarkılı paylaşımlarım için Instagram YKS_Master Nazlı hesabını takip edeceksiniz. Sonra evet, bu çalışmaya beğendiysen lütfen şu kanala abone ol. Beğen butonuna da bir zahmet bas ve takipte kal. Bir sonraki videoda görüşürüz.